Onu da bu sene gerçekten çok ilginçti. Aynı yarışmada ben geçen sene de e, jüri üyesiydim. Ama bu sene artık gençlerin iyice olayı kavradığını, çok güzel fikirlerle geldiklerini gördüm. Yani o duyuyorsunuz ya işte Amerika'da böyle, işte şurada böyle. Fırsat verirseniz, önünüzdeki engelleri kaldırırsanız bu ülkenin çocuklarının da nasıl yaratıcı olabildiğini, nasıl iyi şeyler başarabildiğini, nasıl güzel ürünler ortaya koyabildiğini ben yarışmada gördüm. Siz de bir dinleyin. Ee, tekrar da sizi ayrıntılı bu gençlerle daha ayrıntılı bir şekilde tanıştıracağım zaten.
Finansbank'ın üçüncüsünü gerçekleştirdiği Geleceğin Patronları yarışmasının finali İstanbul'da yapıldı. Bu sene yarışmaya sekiz yüz elli girişimci başvurdu. on finalistin tek tek projelerini anlattığı sunumların ardından jüri değerlendirmesini yaptı ve ilk üç açıklandı. Yarışmada birincilik ödülü olan elli bin lira sermaye desteğini Türkiye'nin ilk ticari üç boyutlu yazıcısını gerçekleştiren Zaxe Discover'ın kurucuları kazandı. Şu anda satışta olan Zaxe üç boyutlu yazıcı Wi-Fi ile ağa bağlanan ve okullardan mimarlara, Ar Ge merkezlerinden makerlara kadar her yerde kullanılabilecek.
Üç boyutlu yazıcı, e, tamamen internet tabanlı bulut teknolojisiyle çalışan bir üç boyutlu yazıcı geliştirdik. Ekibimiz altı kişiden oluşuyor. üç kişi yatırımcı, üç kişi de e, ekip projeyi geliştiren arkadaşlar. E, bunlar Can Geliş ve Serhat Özperçin bu arkadaşlarım. E, kazandığımız bu elli bin lirayla e, üretime harcayacağız. Üretimi daha iyi bir noktaya getirip aynı zamanda da iç operasyonlarımızı kullanacağız bu parayı.
İkincilik ödülünü internet alışverişlerinde kartsız ödeme sistemi tercih eden müşterilere banka hesabından anında ödeme imkanı sunan Compay kazandı. Eski bankacı olan Compay'in ortakları bankalar ve online üye işyerleri arasında bağ kurmayı hedefliyor. Yarışmada üçüncülüğü Türkiye'de nadir görülen bir çalışmayla Polizom'un kurucuları aldı. Yeni ilaç keşfi için milyarlarca molekül test etmesi gereken firmalara bilgisayar üzerinden bu molekülleri test etme imkanı sağlayan bu yeni sistemin en büyük avantajı rakiplerine göre kırk kat hızlı çalışan bir bilgisayar programı olması. Yarışmada birincilik ödülü dışında finalist olan dokuz girişimciye de Finansbank tarafından sıfır faizli elli bin lira kredi imkanı verilecek.
Şunu söyleyeyim, gencecik çocuklar tamamen kendileri bir